Ülkemize hep birlikte sahip çıkmak istiyoruz. İşimize, aşımıza, kendimize ve geleceğimize hep birlikte sahip çıkalım diyoruz. Çünkü biz daha iyisine, en iyisine layıkız. Bizim diğer toplumlardan hiçbir eksiğimiz yok. Hatta fazlamız var. Biz sadece yanlış yönetiliyoruz ve bunu hak etmiyoruz. Saadet Partisi olarak bu yanlış yönetim anlayışının sebep olduğu sıkıntılara artık daha fazla dayanmak zorunda değiliz diyoruz. Şimdi Geçim İttifakı acil eylem planımız çerçevesinde hazırladığımız çözüm önerilerimizi sizlerle paylaşmak istiyorum. 1. İsraf ekonomisinden üretim ekonomisine geçilmeli, özellikle gıda enflasyonunu önlemek öncelikli hedef haline getirilmelidir. 2. Açlık sınırının dahi altına düşen asgari ücret yeniden düzenlenmeli ve bu ücretlerden vergi alınmamalıdır. 3. Yeni istihdamlar vergi indirimleri ve hibelerde desteklenmelidir. 4. Girişimcilere yönelik finansman olanakları geliştirilmeli, katılım yapıları oluşturulmalıdır. 5. Esnafımıza acilen sicil affı getirilmeli, yeni ve beyaz bir sayfa açmaları <coughs> kolaylaştırılmalıdır. İş kurma ve iş yapabilme süreçleri hızlandırılmalı, bunaltıcı bürokratik engellerin tamamı kaldırılmalıdır. 7. Kredi kartı faiz oranları düşürülmeli, yerli malı ürünlerde vade sayısındaki artışlar teşvik edilmelidir. 8. Bankaların post cihaz komisyon oranları sıfırlanmalı ve para akışındaki gecikmeler kaldırılmalıdır. 9. Elektrik, su, doğalgaz, internet ve iletişim giderleri gibi sabit giderlerden alınan vergiler azaltılmalı ve uzun vadede kaldırılmalıdır. Esnaf ve sanatkarımızın küçük 10. Esnaf ve sanatkarımızın küçük ölçekli işlemlerde yaşadıkları kısa dönemli ödeme aksaklıklarının giderilmesi için ivedilikle bir fon oluşturulmalıdır. Bunlar acilen atılması gereken adımlar. Kıymetli hemşerilerim, İnsanımızın, esnafımızın, asgari ücretli çalışanlarımızın hızlı bir şekilde toparlanması ve her nebzede bir nebze de olsa rahat nefes alabilmesi için hayata geçirilmesi gereken adımlar. İnanın bunlar zor değil. Yeter ki vatandaş odaklı politikalar esas alınsın. Yeter ki insanımızın derdini, geçimini önceleyen kadrolar iş başında olsun.
Herkes bunları düşünmeye, bu sese kulak vermeye ve bu çağrımıza ortak olmaya, milletin derdiyle dertlenen kadroları yetkilendirmeye davet ediyoruz. Yüzlerimizdeki tebessümü, evlerimizdeki neşeyi, işimizdeki bereketi yeniden kazanacağımız günler temennisiyle basın açıklamamıza katılımınızdan dolayı her birinize tekrar teşekkür ediyor. Sağlık ve hayırlı günler diliyorum. Teşekkür ediyorum.